Men istehaffe bil ulema zehebet ahiretu. Kim alimleri hafife alırsa ahiretini kaybeder. Hakikaten de kardeşler, alimleri diline dolayan bir insan ahiretini kaybeder. Kardeşim, alimlere değer veren Allah'tır. Sen Allah'ın değer verdiğini basitleştirmeye çalışırsan Allah seni rezil rüsva eder. Belki dünyan gitmez. Perişan olmazsın dünyada maddi anlamda ama ahirette kesin kaybedersin. Bugün var işte bazı insanlar işleri güçleri Müslümanların hocalarını dillerine dolamak. Kardeşim, hocalar la yüsel değil. Hocalar günahsız değil. Hocalar hatasız değil. Elbette hocaların kusurları var. Lakin Allah'tan korkmak lazım. Bu hocalar bu kadar mı kötü ya? Hiç mi bu dine faydaları yok? Hiç mi senin dinine hizmet etmiyor bu hocalar? Onun hatırına bari sus ya. Ama yok yani, işleri güçleri hoca. İşleri güçleri akşama kadar hocaları diline dolamak. Dolasınlar. Göreceğiz ahirette kaybeden kim olacak. Hocalar ancak gerektiği anda gerektiği miktarda eleştirilmelidir. Bu da ehil olan insanlar tarafından uygun olan yerlerde, uygun olan zeminlerde. Sen hocaları milyonların önünde internette itibarsızlaştırırsan yarın Allah kıyamet gününde o milyonları toplar, onun önünde helallik dilettirir sana. Ya bir kişinin önünde eleştirirsen bir kişiyle hesaplaşırsın. Milyonların önünde itibarsızlaştırırsan milyonların önünde helallik dilemek zorunda kalırsın ve dileyecek çok insan var kardeşler. Benim böyle yaşadığım bazı hadiseler var, siz de biliyorsunuz. Vallahi hakkımıza çok girdiler. Demediğimiz şeyleri bizim dediğimiz gibi insanlara lanse ettiler. Benim asla söylemediğim sözleri benim itikadımmış gibi millete yaydılar. Ve şu anda insanlar bizi maalesef ki bu şekilde tanıyor. Bunu tanıtan insanların iki elim yakasında olacak. Allah'ın huzurunda onların, yani dünyada bizi rezil ettikleri gibi Allah'ın da onları rezil etmesini isteyeceğim. Bu benim hakkım. Kıyamet gününde hakkımı alacağım.